Beşinci bölüm çok keyifli ve güzel bir nefes alma bölümüydü. Altıncı bölümse aşırı sağlamdı. Normalde bu sezonun her bölümünü ayrı ayrı inceleme çekmeyi düşünüyordum. Ancak beşinci bölümü izledikten sonra bir bölüm daha bekleyip ikili inceleme çekersem daha sağlıklı olur diye düşündüm. İyi ki de öyle yapmışım. Hazırsanız sırayla beşinci ve altıncı bölümü detaylı bir şekilde konuşmaya başlayayım. Bu bölümün ana odağı Mark'ın kişisel hayatıydı ve birinci sezonda yaşanan bir olayın da devamını izledik. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin, ancak Machine Head ve Titan'ın bu bölümde gösterilen mevzusu çizgi romanlarda çok daha önce bitiyordu. Yani bu zamanlara geldiğimizde hikayeden çoktan çıkmış oluyorlardı. Ancak dizide bu sezonun beşinci bölümünü uyarlamayı tercih etmişler. İkisinin arasındaki diyaloglar, mister Liu ile olan çatışmaları, Mark'ın bu olaylara dahil oluşu ve ailesiyle sahneleri vesaire vesaire çok keyifli ve güzeldi. mister Liu ejderhaya dönüştükten sonra Mark'ın onu durdurmaya çalışırken Eve'in de ona yardım etmesi beni memnun etti. Çizgi romanda Eve o ortamda bulunmuyordu ancak dizide Mark ile olan ilişkilerini daha güçlendirmek ve dinamik katmak için böyle bir değişiklik yapmalarını çok takdir ettim. Ayrıca bu bölümde Multipole'un da hapisten kaçtığına şahit olduk ve sırf bunun için bölümün açılış sahnesinde gösterdiği çabayla birlikte çıkan kanlı sahneler de bayağı etkileyiciydi. Genel olarak çok keyif aldığım ve güzel bir bölümdü. Ancak başta da dediğim gibi bu bölümde muhtemelen bir sonraki büyük bölüme bizi hazırlamak için hafiften nefes aldırmak istemişler. Çünkü kendi yorumlarını da katarak evrendeki yan hikayelerden birine ana hikayeden daha fazla odaklanmışlar. Bu tercih de beni memnun etti. Invincible evreninin sadece Viltrumlulardan, Mark ve Nolan'ın karmaşık baba oğul ilişkisinden ve düz aksiyondan ibaret olmadığını gösteren bölümlerdendi. Geçelim altıncı bölüme. altıncı bölüm benim için sezonun şimdiye kadarki en iyi bölümüydü. Bu bölüm Powerplex'e işlediler ve tek kelimeyle bayıldım. Hem hikayeye hem de Mark'ın karakter gelişimine çok güzel katkı sağladı. Hatırlarsanız ilk sezonun finalinde Omni-Man'in gerçek niyeti ortaya çıkınca Mark ile aralarında aşırı epik ve yıkıcı bir yüzleşme olmuştu. Ve bu sırada bir sürü insan ölmüştü. Bu durumdan etkilenenlerden biri de Powerplex olmuş. O saldırıda hem ablasını hem de yeğenini kaybetmiş. Bu yüzden mental olarak da çökmüş durumdaydı. Ve Invincible'a bu saldırıdan sorumlu olduğunu düşündüğünden bunun hesabını sormak için aylarını, hatta belki de yıllarını harcayıp güç elde etmek istemiş. Karakterin yaşadıklarını iliklerime kadar hissettim ve empati kurabildim. Tabii ki bölümde amacını elde etmek uğruna yapmaya çalıştığı şeyler aşırı yanlıştı. Orası da ayrı. Bu karmaşık kişiliğini de çok iyi vermişler. Ayrıca Mark'ın Eve ile olan ilişkisini de bir noktada etkiledi bu olay. Çünkü Powerplex'in ilk saldırısında Mark yerine Eve Powerplex'i durdurmak istedi. Çünkü Mark'ın karşısına çıkmasının onun daha fazla tehlike yaratmasına sebep olacağını düşündü. Eve her ne kadar Powerplex'i etkisiz hale getirmiş olsa da Guardians of the Globe tarafından yakalanan Powerplex bir süre sonra kaçmayı başardı. Bu sefer Mark'a oyun oynayarak karşısına çıkmasını sağladı. Bu sahnede direkt birebir çizgi romandan alınmaydı. Ayrıca Mark'ın içsel çatışma ve çaresizliği de çok güzel verilmiş. Powerplex'i anlayıp onunla empati kurmaya çalışmasını da sevdim. Çünkü Mark her ne kadar babasıyla savaşında masumları korumaya çalışsa da orada onların ölümünden kesinlikle babası kadar olmasa da sorumlu kişiydi. Bölümdeki diğer olaylar Mark'ın yine ailesi ve dostlarıyla olan ilişkisiyken bir yandan da finalde asıl bombayı gösterdiler. Angstrom Levy bütün paralel evrendeki Invincible'ları toplamış bir şekilde geri döndü. Sonraki bölümün Invincible War olacağı da artık kesinleşti gibi duruyor. Çizgi romanlardan yola çıkarak bir tahmin yürütecek olursam ben iki tane olasılık görüyorum.
Ya Invincible War'u yedinci bölümde bitirmeyip sekizinci bölümünde bir kısmını kaplayacak şekilde anlatacaklar ve sekizinci bölümün finalinde kısa bir süre Conquest'i gördüğümüzde sezon bitecek ve Conquest ve Invincible dövüşünde sonraki sezonu izleyeceğiz. Ya da yedinci bölüm Invincible War'u bitirecek, sekizinci bölümde tamamen Conquest'e odaklanacak. Bu sezon Conquest olmazsa da hiç şikayet etmem bu arada. Eğer Invincible War'u tatmin edici bir şekilde işlerlerse benim için yine kafi. Ancak bu sezon kadroya katılan Jonathan Banks'ın rolünün hala belirsiz bırakılması ve Anisa'nın önceki sezon Mark'a yakında bir Viltrumlu daha gelecek ve eğer aklını başına toplamazsan o benim gibi merhamet göstermez demesinden Conquest'i bu sezon bekleyen büyük bir kesiminde olduğunu biliyorum. Ancak Invincible War yeteri kadar doyurucu ve tatmin edici işlenirse ben hikayenin bu akışta gitmesinden çok da şikayetçi değilim. Bu tarz olayları aceleye getirmek yerine daha sindire sindire işlemek için Conquest'i tamamen dördüncü sezon atarlarsa buna kesinlikle saygı duyarım. Ve açıkçası Invincible War ve Conquest mevzusu bir iki bölümde aceleye getirmeden anlatmak için fazla zor ve büyük olaylar. Altından kalkmak için sağlam uğraşmaları ve kafa patlatmaları gerekiyor. Ancak o da yeni sezonun gelmesini bir hayli geciktirebileceğinden Conquest'i tamamen dördüncü sezona bırakmaları da ayrı bir olası ihtimal. Ben iyi işlendiği sürece bu üç olasılıktan herhangi birine her türlü okeyim. beşinci ve altıncı bölümdeki düşüncelerim genel olarak böyleydi. üçüncü sezon bence şu an çok iyi gidiyor ve altıncı bölüme kadar gelinen noktadan ben genel olarak memnunum. Bazı bölümlerin ufacık negatif yanları olsa da ve o negatif yanlardan biri olan çizimler bu bölümlerde biraz daha göze batsa da hikaye kalitesini aşırı düşürecek bir durum henüz yok. Bozmadan tutarlı bir şekilde tam gaz devam ediyor dizi. Zaten kötü çizimleri de neyse ki harika seslendirme kadrosu ve müzikleriyle örtüyorlar. O yüzden çizimlere ben artık o kadar takılmıyorum. Yapacak bir şey yok artık o konuda. Yeter ki hikaye, ses performansları ve müzik gibi yanlarında bozmasınlar. Ki bunlar hiç bozmazsa ve dizinin finaline kadar böyle küçük yorumlarla hikayeyi daha ilginç kılıp aynı zamanda çizgi romana da olabildiğince sadık kalarak devam ederlerse muhtemelen Invincible dizisi final yaptığında çıkmış en iyi çizgi roman dizisine kesinlikle aday olacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse daha fazla bu tarz dizi film içerikleri üretmem için kanalıma abone olup videoyu like atarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşçakalın.